Halen sadece Orta Doğu'nun değil, tüm dünyanın vicdanlarını kanatan Filistin'de yaşanan katliama karşı takınılan ikili tavır, iktidarın dış politikada sergilediği değişkenliği açıkça ortaya koymaktadır. Bir taraftan mangalda kül bırakmayacak şekilde Bir gece ansızın gelebiliriz şarkısını en üst perdeden söylerken, öbür taraftan limanlarımız İsrail'e yakıt ve mal götüren gemilere ev sahipliği yapıyor. Bir iktidar partisinin protesto mitingi düzenlemesi gibi bir gariplik de tarihe not olarak düşüldü. Filistinli kardeşlerimize kan kusturan İsrail, Türkiye'deki büyükelçisini geri çağırırken biz maalesef buna en ufak bir karşılık veremedik. Dış politikanın en temel ve herkes tarafından kabul edilen ilkelerinden olan karşılıklılık ilkesini dahi hayata geçiremedik. Ama öbür taraftan bakıyorsunuz ki Cumhurbaşkanından partinin en alt kademesindeki görevli üyesine kadar herkes Selahaddin Eyyubi tavırlarında nutuklar atıyor. En hafif tabirle söylersek dili başka söylüyor, eli başka yapıyor. AK Parti hükümetlerinin, daha doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün sergilediği tavır sadece son dönemde sergilenmiş bir tavır değil. yirmi yıl aşkın bir süredir maalesef bu durumu yaşamaktayız. Dış politikanın tek istikrarlı ilkesi istikrarsızlık olmuştur. Hatırlayın, Davos'ta katıldığı panelde İsrail Cumhurbaşkanı'na yönelik sadece milletimizin değil, başta İslam alemi olmak üzere tüm mazlum insanların yüreğine su serpen One Minute haykırışından sonra salon dışına çıktığında alelacele bir basın toplantısı düzenleyerek tavrım İsrail Cumhurbaşkanı'na değil moderatöre idi diyen kişi Sayın Cumhurbaşkanımızdı. Hatırlayın, biz de Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyız diyen de bu konu çok eleştirilip tepki toplamaya başladıktan sonra sanki o sözleri kendi söylememiş gibi buna karşı çıkanlara ağır şekilde yüklenen de Sayın Cumhurbaşkanımızdı.